O panik e, durumunu nasıl kontrol edebilir peki Beşiktaş? Yani bunun üzerine
İyi bir hocayla edebilirsin, iyi bir liderle edebilirsin. Yani Sergen şu anda iyi bir lider değil.
paniğe mi sevk ediyor Sergen Yalçın takımı?
O davranışıyla yaydığın enerji arkadaşlarına, tribüne, herkese,
Ama bu maçla alakalı değil Beşiktaş'ın panikliği.
ama haftalardır öyle konuşuyor.
Haftalardır öyle, evet.
Beden dili öyle, sözcükler öyle.
Ya Beşiktaş da haftalardır bu şekilde.
Pırıltı yok. Oyuncularda o enerji yok. Galatasaray'ı görüyorsun her hafta üzerine koyuyor. Ya hocayı al tatile yolla, takım öyle oynar yani. Hocaya bile gerekmiyor. Uyum sağlamış artık. Ama Beşiktaş'ta o yok. Beşiktaş'ta şu anda gerçek lider ihtiyacı var. Ama lider Sergen değil. Şu anda o ruh yok Sergen'de. Yani geçmişine saygı duyuyoruz. Şampiyonluklarına eyvallah. Ama şu anda oynattığı futbol kimse tatmin olmuyor. Ne Fenerbahçe taraftarı, ne Trabzonspor, ne Galatasaray izlediğimiz zaman keyif almıyoruz.
Hı hı.
Bir yirmi dakika evet, yirmi beş dakika keyif aldık gerçekten. Evet, Beşiktaş geri dönüyor, lig güzel olacak diye ümitlendik. Oh dedik, ligi artık uzun süre sürükleyecek, destekleyecek ama iki hareket, kaptanın yaptığı hareket, yani bunu kötü olarak akademilerde göstermek lazım. Kötü örnek olarak kesinlikle alacaksın o videoları, göstereceksin çocukları yetiştirirken. Bak oyun nasıl, nereden nereye dönüyor. Bir hocanın, bir kaptanın yaptığı davranışlar ve işte neticesi diyeceksin.
Evet.
Bu çok önemli bir ders bence.
Bir yorum da var. Seyit Alkan, otuz dört yaşında Beşiktaş taraftarıyım. Liverpool maçının gecesinde bile bu kadar kahrolmadım. Bu sezon transfer edilen beş futbolcu yedek, kaptan oyundan atılıyor. Yedek tek orta otuz bir yaşındaki Salih, çok yazık.
Şimdi az önce e, Salih konusuna değindim.
Hı hı.
Şimdi Salih Uçan e, yaş itibariyle de olsa e, agresif bir oyuncu değil Salih.
Hiçbir zaman olmadı.
Beşiktaş'ın ruhuna da uygun bir oyuncu değil. Yani yıllardır Beşiktaş'ta oynuyor, şampiyonluk da yaşadı. Yani iyi bir kadronun içerisinde sırıtmaz. Ama kötü bir kadronun içerisinde Salih'i yıldız diye ön plana çıkaramazsın. Demir Ege miydi?
Bir ara parlatmaya çalıştılar.
Hı hı.
İnan sen şeyden, Salih Uçan'dan daha iyi bir futbolcu. Yetenek olarak söylemiyorum. Bu maçlık orta sahaya dinamizm, agresiflik, mücadele gücü katacaksan on kişi kaldın ya Sergen. E sen bu adamları kadroya almamışsın ya. on sekiz, işte yirmi bir mi şimdi kadrolar Suat abi?
Evet.
Kadroya almamış. E tek elinde orta saha kullanabileceği oyuncu Salih'ti ve Salih'i koydu.
Yanlış tercih.
Kesinlikle yanlış tercih. Ee, şimdi kadroya bakıyorum. Şimdi Ersin oynuyor iki üç haftadır kadroda.
Hı hı.
E, Mert Günok kötü müydü?
Hayır.
Tamam kaptanlığı aldın da kaptanlığı aldın da adamı niye kestin?
İkisi de formsuz ama <laughs> sorarlar, insana sorarlar.
Kaleden niye aldın yani? Ha tabii. Hadi tamam. Dedin ki gerekçen de şuydu. Burada konuştuk. İşte kaleden saha içerisindeki oyunculara direktif iletmekte zorlanıyor. Mert biraz da yapı itibariyle sessiz. Bizi saha içerisinde ayakta tutacak bir kaptana ihtiyacımız var. İşte ayakta tutan da Or- Orkun oldu. Beşiktaş maçında gayet ayakta tuttu yani.
Ayakta tuttu mu sizce?
Binanın temeline dinamiti koydu yani. Ama o pozisyon ayrı. Orkun'u o yönden ben eleştirmiyorum. Yani pozisyonun talihsizliği Orkun'u oyundan attı. Yoksa bilerek gitti atıldı anlamında değil.
Hı hı.
Benim benim söyledim.
Yok, bilerek yapmadı ama bir
Yok.
Evet, benim söylediklerim değil.
kaptanın da orada çift almaz yani.
Orta sahada gereksiz bir alanda e, yapması yanlıştı.
Öfke kontrolü diye bir şey var yani. Daha önceden maçı yaşamamış demek ki.
Ersin'i oynatıyorsun. Mert Günok yok kalede. Peki ben daha başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi Sergen yorumculuk yaptığı dönemde Svensson için ya bu futbolcu falan değil, bunun Beşiktaş'ta ne işi var dedi ve geldikten sonra da Svensson'u mecbur kalmadıkça oynatmadı. Peki ben Sergen'e soruyorum abi, bu Gökhan Sazdağ'ın transferini kim yaptırdı Beşiktaş'a? Sergen aldırdı. Yani Sergen aldırdı derken yönetim aldı, sen de o evet dedin.
Onayladın.
Senin döneminde geldi, o anlamda söylüyorum. Sergen aldı.
Hı hı.
Bana göre ha, yerli yabancı kontenjanların meselelerinden ona tercih etmiş olabilir. Svensson on tane Gökhan Sazdağı eder. Oyun disipliniyle, çalışkanlığıyla, top tekniğiyle. Ya Gökhan Sazdağı kim abi? Ha dersin ki ben orada bir yerli kontenjanı açıyorum. Onu Gökhan'ı o yüzden aldım. Svensson'u orada kullanıp işte başka bir yerlinin önünü kapatmasın anlamında. Ya ona saygı duyarım. Ama Sergen mi Svensson mu dersen tabii ben Svensson'u oynatırım. Oradan geçiyorsun. Emirhan çocuk çalıştı, çabaladı, formayı aldı. Emirhan bu takımın stoperi değildi. Paulista
Uzun süre yok.
niye oynatmadın abi haftalardır bu adamı?
Niye kestin? Derdin ne? Orada bir tek Rıdvan'a parantez açmak istiyorum. Ben zamanından beri Şenol Fidan hocayken de, yardımcı hocayken de Abdullah Avcı'nı e, çok beğeniyordum. Bu maçta da dikkat edersen golde topu alıyor, orta sahadan veriyor ve devam ediyor. Gol atmasında da Torreira'nın çok büyük payı var. Bir adamı da sürüklüyor. Çizgiye kadar gidiyor.
Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yani inanılmaz faydalı bir çocuk.
Evet evet. İşte biz ne dedik abi burada programda Rıdvan'la ilgili?
Beşiktaş'a çok büyük katkı sağlayacaktır.
Rıdvan'la ilgili, Jurasek'le ilgili taraftar problem yaşıyor. Ee, kötü bir oyuncu değil bana göre demiştim. Hatırlarsan Çek Slovak milli takımında orada oynayan bir oyuncu muhakkak ki kötü değildir. Ama uyuşmazdı, kan uyuşmadı. Jurasek ortaya bir şey koymuyor. Taraftar tepkili, ağzıyla kuş tutsa buna taraftar destek vermez.
Kan, kan grubu <laughs> tutturamadı.
Eğer Rıdvan niye oynamıyor dedik ve oynuyor şimdi Rıdvan. Oynasın.
Ve yükselecektir de bana göre.
Yükselecek.
İyi işler yapacak Beşiktaş'ta.
Ndidi Çerni, Çerni sağ kanatta oynayıp defansın arkasına koşular atan, içeriye topu taşıyıp sol ayağınla sol ayak bir oyuncu, gol pozisyonunu zorlayan bir oyuncuydu.
Çıkması da çok garip. İş yapan oyuncuyu niye çıkarırsın? Top taşıyan bir adam, yetenekli bir adam.
Onu sol çizgiye aldı.
Usta ayak. İnanamıyorum yani. İnanamıyorum ya.
Cengiz'i oynatıyor ve oynatması,
Resmen ekmeğine tereyağı sürdü yani Fenerbahçe'nin.
evet.
Fenerbahçe'nin.
Vallahi.
Cengiz'i oynatıyor. Oynaması da normal. Cengiz bireysel becerileri, süratiyle e, bu takımda oynar. Başka bir takımda bilmiyorum.
Ya rakip onu görünce ileri çıkmaz ya.
Daha iyi bir takımda yer alır mı? Evet, evet.
Cengiz öyle bir oyuncu.
Dolayısıyla şu kadroda baktığımız zaman şu şurada bugün oynamalıydı veyahut da bu oynuyordu, şimdi niye oynamıyor diyeceğimiz bir sürü oyuncu var. Kadroda on birinci haftada bir istikrar yok.
Hı hı.
Bu istikrarı da Sergen sağlayamadı. Çünkü skorlar istediği gibi gitmedi. Taraftarlarla e, karşı karşıya gelmemek için sürekli bu kadro yetersiz, bu oyuncular işte benim takımımda oynayamazlar tarzı eleştirilerle kendi futbolcularıyla da kendi arasına attı. Hatta maç sonunda dikkatimi çekti. E, beIN Sport yayınında Sergen Yalçın e, stat'tan özel arabasıyla ayrılıyor. Araba geliyor tek başına. Ben olsam bu maçtan sonra takımın otobüsüyle giderdim. Takımla beraber o havayı yaşardım. Soyunma odasından onlarla beraber çıkardım. Onlara sahip çıkardım. Ümraniye'ye onlarla beraber giderdim. Hatta <laughs> şoförü de var herhalde özel ya da oradaki işte bir taraftar grubu.
Büyük bir soru işareti.
Valla valla kapı, kapısını bile açtılar
<laughs>
Siz öncesinde bir şey demiştiniz
yani. Buyur padişahım.
Eyvah eyvah.
Sergen Yalçın'la ilgili. Bir görüşme, toplantı vesaire bir şey mi oldu?
Şöyle e, maç sonunda başkan başkanla yaklaşık bir kırk beş dakikalık bir saatlik bir görüşme
Bir, bir saat önce falan mı dediniz?
Emre, su alabilir miyiz?
gerçekleştirdiği e, söyleniyor. Ama bu görüşmede neler konuşuldu vakıf değiliz. Sergen Yalçın bir şeyler söylemiştir. Yönetimde biliyorsunuz Genel kurul vardı. Genel kurulda onlar da gündüz terlediler. E, bayağı eleştiri aldı başkan. E, ikisi de zor durumda şu anda. Başkan da zor durumda.
Hı hı.
E, Sergen de zor durumda. İki zor durumdaki insanın e, ortaya çıkaracak karar da sağlıklı olmaz diye düşünüyorum yani. Ama e, o görüşmede e, ne konuşulmuş olabilir? Sergen Yalçın, başkanım yani isterseniz bu şartlarda ben devam etmeyeyim demiş de olabilir. E, veyahut da e, biz bunları aşacağız. Murat Kaytaz'ın röportajından da onu anlıyorum. Yani biz Ocak ayında ne yapacaklarsa Ocak ayında imalathane kurdular, Ümraniye'ye de yeni futbolcu mu üretecekler yani.
Evet.
Her şey Ocak, Ocak, Ocak. Dolayısıyla Ocak ayında bekleyeceğiz. Ocak da gelecek.
Gel yok.
Ocak ayı da e, ne olacak? Hep beraber göreceğiz.
Evet.